Ya. Ama benim dünya güzelim dün akşam ne dedi? Bu akşam bitecek dedi.
Vay be. Yani emin gibiydik ama biraz da ürküyorduk yani. Biraz uzar diye. Ya çok mutlu oldum. Sen zaten uyumadın kesin.
Duymadı.
Hiç değil mi? Ya benim geç bitti, uyumak zorunda kaldım. Yoksa ben bayağı son şeye damlaya kadar izledim yani sizi. Sizleydim dün gece. <laughs> Ne denir bilmiyorum.
Ben de daha hiçbir şey bilmiyorum. Kırk çarpmış hissediyorum.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Yok ya, hiçbir şey.
İyi ki varsın Demetciğim. İyi ki varsın. İyi ki manevi anne oldun Alperen'e. Sen geldin, senin sayende çok kişi geldi.
Evet,
İyi ki seni tanıdık. Güzel kalbini tanıdık. Çok
küçük bir anne oldum ha.
gerçekten, gerçekten. Bir çocuğun nefesine dokundun. Allah senden razı olsun. Hep yolunu açık etsin Rabbim.
Ben teşekkür ederim. Hem hem böyle bir iyilik yapmama vesile olduğunuz için hem de gerçekten bu bu güzel haberi aldıktan sonra yani ne bileyim artık bence geri kalan hiçbir şey önemli değilmiş gibi hissediyorum. Ee, o yüzden çok mutluyum.
Aynen.
Ee, öyle. Yani ne yapacağız şimdi? Halayı malayı nerede çekiyoruz?
Şimdi akşama kutlama yayını var. Birazdan bu yayını da kapatacağız. Bir, bir idrak edeceğiz zamanı.
Tamam. Evet.
Komutanlarımızı bekliyoruz. Ee, akşama kutlama yayını var. Sonra organizasyonu e, yapıp bildireceğiz. Halay kesin. İstanbul Havalimanı kesin. Diyarbakır'a gidiş var. Bilmiyorum, bunların hepsi planlanacak. Şu an hiçbir şey bilmiyorum yani.
Peki sadece e, tabii ki planlanacaktır belki bu da ama ne zaman gideceğini biliyor muyuz aşağı yukarı?
Ee, yani bir hafta değil mi? Bir haftaya on, on, on beş güne, iki haftaya gide gidiyor yani. Her şey hazır zaten.
İnşallah.
Bayram olduğu için bir hafta. Ee, her şeyi önden organize edildi zaten. Ee, bayram sonrası yallah Dubai Alpişko.
Vallahi bitti ha.
Çok güzel.
Güzel. O zaman siz de dinlenin. Ben e, bir kendim ben de toparlayayım.
Hı.
Haberleşiriz. Ben bu gece full çalışıyorum.
Oldu, iyi günler. Yallah Demet. Muah.
Bye.
Çok.